Evet. İşte geldik en heyecanlı kısma. Bir füze başlığı daha takmayı nasip eden Allah'a sonsuz şükürler olsun. Amin. Hazırsanız takıyorum.
Evet.
Hayır.
Ha?
Bu ne?
Roket.
Ne olacak bu? Uçacak.
Uçacak.
Nasıl? Kenara çekil ve bizi izle evladım. Biz size nasıl roket yaptığımızı gösterelim. Siz de bize olayların en heyecanlı yerinde nasıl ortaya çıkmayı başardığınızı anlatın. Olur mu? Hey Allah'ım ya.
Tamam kardeşim, hadi tak şunu. Ve füze yörüngeye yerleştiriliyor. 3, 2, 1.
Bu mu? Uçmadı hani. Daha fırlatmadık da ondan uçmadı Ali. Fırlatın çabuk.
Emriniz olur efendim.
Salih abicim, ne zaman fırlatacağız?
Şimdi!
Hayır. Hayır.
Hı. Size ne oluyor arkadaşlar? İstediğimiz zaman fırlatırız.
Fırlatamazsınız. Çünkü kapışacağız.
Ya siz de mi biliyorsunuz roket yapmayı? Ne sandı? Kuralları hatırlatıyorum. Düdük çalınca iki takım aynı anda atlar. En uzağa fırlatan kazanır. Hazır mıyız?
Evet, evet.
Evet.
Hayır.
Ha? Hocam! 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 Hoş geldiniz hocam. Çok özledik.
Hoş buldum çocuklar. Ben de sizi çok özledim.
Siz olmadan buraların hiç tadı yok hocam.
Ne zaman döndünüz hocam? Bilsek karşılamaya ta havaalanına bile gelirdik.
Gelirdik hocam.
Sağ olun. Allah razı olsun. Önceki gün geldik. Aslında biraz daha iznim var ama camide roket kapışması var dediler. Dayanamadım geldim. Küçük hediyelerimi vermek için sabırsızlanıyordum. İyi denk geldi.
Hediyelere bayılırım. <laughs>
En heyecanlı yerinde geldiniz hocam. Yeni başlıyorduk biz de.
Hadi o zaman. İyi zıplayan kazansın.